Huniper ilaçlama makinesi. Ürün kodu 351. Ürün ağırlığı 55 kilogram. Sıvı hacmi 60 litre. Yakıt deposu 3.6 litre. Bu ürünümüz 1.5 mm kalınlığında özel boru, güçlendirilmiş 3 mm taşıyıcı tabla, 2 adet havalı teker, 1 adet manuel hortum sarma makarası, 1 adet püskürtme tabancası, 25 metre uzunluğunda hortumla donatılmıştır. İple çalıştırılabilen 3.6 litre benzin deposu, 4 zamanlı 7 beygir gücünde, 3 pistonlu, 40 bar basınca sahip motor pompasıyla 10-12 metre atım mesafesi vardır. Huniper ilaçlama makinesi, ürün kalitesini olumsuz etkileyen faktörlerin önlenmesi ve giderilmesi amacıyla kullanılır. Huniper ilaçlama makinesi, yüksek kalite polietilenden üretilmiş olup, esnek ve sağlam yapısıyla oksitlenmeye ve darbeye dayanıklıdır. Yıllarca kullanımda size ve işinize kolaylık sağlar.